Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi tablet bugün bizimle. Yani bugün yorum okuyacağız. Birlikte samimi sıcak bir sohbet yapacağız ve rastgele bir videoyu açacağım. Altındaki yorumları birlikte okuyup birlikte şaşıracağız. Sürpriz bir içerik olacak. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, en son gelen yorumu tıklıyorum. En son gelen yorumun olduğu video hangisiymiş? Herkese merhaba. Bir değişim programında daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yapacağımız video sırt ve omurga çalışması. Biliyorsunuz ki hızla devam eden harika bir değişim programımız var. Materyalsiz yağ yakımı programı. İşte bu videoya gelen şimdi yorumları okuyacağız. Evet, ben de çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz ki her pazar saat on ikide yeni videomuz geliyor. Video yayınlandığında birlikte yorumlara bakıyoruz ama sonrasında yeni yorumlarda geldikçe altındaki durumlar değişebiliyor. Ben de heyecanlıyım. Şimdi birlikte kimler yorum yapmış, nasıl yorum yapmışlar birlikte göreceğiz. Evet, ilk yorumumuz Ezgi Park. Evet, sevgili Ezgi diyor ki değişim programı serisine bayılıyorum. Serinin basen videosu şu sıralar favori egzersizim. Ezgi'ciğim harikasın. Evet, bu değişim serisinde materyalsiz birlikte çalışıyoruz. Her bölgeyi birlikte yapıyoruz. Aslında bu fikir aklımıza nasıl geldi? İnsanlara her bölge için farklı farklı kaslar, çalışma programları ve materyallerle ilgili olasılıklar sunuyoruz. Ama denildi ki hocam ben bunları birleştiremiyorum, bunları birleştireceğiz, bir seri hazırlar mısınız? Fikriyle yola çıktık ve bu seri çok sevildi. O yüzden ben de çok mutluyum. Şimdi burada favori Ezgi'nin basenmiş ama bu sırt videosu, buna da bayılmış. Bu seriyi sevmenize sevindim. Daha sürprizler gelebilir diyorum. İkinci yoruma geçiyorum. Kaan. Kaan da her zaman yanımızda olan aileden üyelerimizden. Hocam gerçekten harika bir çalışmaydı. Teşekkür ederim. Benim kanalımda kadınlar kadar erkekler de egzersizleri yapıyor, videoları takip ediyor, uyguluyor ve yorumlarını benimle paylaşıyor. O yüzden bu durum beni ekstra sevindiriyor. Ekstra şanslı bir kanal olduğumu düşünüyorum. Üçüncü yorum Zehra Selvi. Teşekkürler. Boyun ve bel ağrılarım için mükemmel bir egzersiz oldu. İyi pazarlar. Ne mutlu bana. Evet Zehracığım. Özellikle omurga videolarında bütün omurgayı içeren, bel, boyun rahatlatan, uzatan, açan, postür düzelten bu şekilde bir program yapmaya çalışıyorum. Senin de bunu deneyimlemene bayıldım. Senin aracılığınla bu tarz ağrıları, şikayetleri ya da bu kasları kuvvetlendirmek isteyen herkese de güzel bir pas atmış olalım. Şahin Özkul.
Yine her zamanki gibi muhteşem olmuş. Ellerinize, yüreğinize, emeğinize sağlık hocam. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim demiş Şahin. Şahin çok teşekkür ederim. Sen de ailedensin. Sana bayılıyoruz. Yorumların bizim için çok kıymetli. Ve Necati Bey. Necati Bey de her zaman çok nokta atışı yapan, her videoda farklı bir noktayı yakalayan ve yine uyguladığında da böyle aradaki farkları, nüansları bize belirten kişi. O yüzden yorumlarına çok kıymet veriyorum. Reyhan Hocam emeğine sağlık. Çok güzel olmuş. Gündüz vaktim olmadı ama gece de olsa şu güzel egzersizi yapmadan yatmak da olmazdı. Çok rahatlatıcı bir çalışma oldu. Teşekkürler. Ne güzel bir yorum. Yani Necati Bey'i gerçekten alkışlıyorum. Bir egzersizin deneyerek fark etmesi, onun kendine yararlı ya da yararlı olmayacağını bu şekilde deneyimlemesi ayrı güzel. Ve Süheyla Hacer Yaşık, yine aileden Süheyla'cığım hoş geldin. Beklediğim video, sırt videosu, teşekkürler hocam demiş. Her bölgeye videolar düzenli geliyor ama bir video geldiği zaman diğer bölgeler böyle sabırsızlıkla bekleniyor. O yüzden sırt da beklenen bir videoydu. Beğenilmesine sevindim. Dilek Ağırol. Bugün hemen yapıyorum bu hareketleri Reyhan hocam demiş. Harikasın Dilek, uygulamana çok seviniyorum. Naz Gül. Güzeller güzeli bir insan. Çok değerli bilgileriniz için teşekkür ederim. Efendim kalp kalbe karşıdır. Ben teşekkür ederim. Benden daha çok sevgiler. Önder Hayta, her zamanki gibi mükemmel hocam. Önder Bey, düzenli uygulamanız dileğiyle sağlıkla kalın. Bahar Sönmez, Bahar'cığım da her zaman ailemizden muhteşem egzersizler demiş. Çok teşekkür ederim Bahar'cığım. Laylay Koçyiğit, o zaman hemen yapılsın. İyi pazarlar herkese. Evet, Laylay Koçyiğit de güzel enerjisiyle hemen chat'e harika bir yorum bırakmış. Süpersin. Bahar, güzel hocam emeğinize sağlık demiş. Ben teşekkür ederim. Güler Eren. İyi pazarlar. Acaba diz iç bölgesindeki yağ çıkıntısını nasıl eritebilirim? Teşekkürler demiş. Evet, çok güzel bir oynatma listesi olabilecek, sütun gibi bacaklar içerisinde olabilecek güzel bir konu değil mi arkadaşlar? Hemen dikkate alıyoruz. Genelde X bacaklarda diz kapağı içinde bu tarz çıkıntılar olabiliyor. Orası için de güzel egzersizler neden gelmesin? Filiz Biskin, emeğine sağlık, senle şahane oldu demiş. Çok teşekkür ederim. Şimdi buna çok dikkat ediyorum. Eskiden hareketlerin programlaması ve nasıl yapacağınız üzerine uzun uzun konuşuyorduk. Artık formatımız biraz daha değişti. Egzersizleri benimle birlikte yapıyorsunuz. Aynı anda, aynı nefeslerde, aynı beklemelerde ve aynı kombinasyonla. O yüzden sanki evinizdeymişim gibi, yanınızdaymışım gibi birlikte güzel bir ders yapıyoruz. İşte bunu da benimle birlikte yaptın Filiz. Harikasın. Ve bu birlikte çalışmaya bayılan ekip var ya, Biliyorsunuz ki artık katıl aboneliğimiz aktif. YouTube'un programı olan birlikte çalıştığımız bu abonelik çok da iyi gidiyor arkadaşlar. Duymayanlar şu an bu vesileyle öğrenmiş olsun. Haftada bir, ayda dörtlü paket ya da haftada iki, ayda sekizli paket yoğun ve etkili bütün vücudu çalıştıran harika bir program serimiz var arkadaşlar. Şu anda da kampanyada biliyorsunuz. İşte birlikte çalışalım, hedefimize koşalım, bütün vücudumuz çalışsın. Ben sanki sizinle birlikteyim. İlk dersten son derse kadar yavaş yavaş ilerleyip her bölgeyi, her kası incelten şahane bir programda katılda çalışıyoruz. Detaylı öğrenmek isterseniz videonun altındaki linke tıklayarak bakabilirsiniz. Fazilet Kasarlı, Fazilet de ailemizden. Harikasın, çok teşekkürler, iyi pazarlar demiş. Pazarımız sizinle daha da güzel Fazilet Hanım. Hocam bel fıtığı olanlar bunu yapabilir mi? Açıklarsanız seviniriz. Teşekkür ederim. Evet, bel fıtığınız varsa önce doktorumuza gidiyorsunuz. Tedavinizi oluyorsunuz. Fizik tedaviyi de uyguladıktan sonra hocamız size egzersizler verecek. Hangi hareketler, hangi yöne, hangi kas grubunu zaten size belirtecektir. O kas grubuna uygun hareketlerse evet ve artık ağrılı akut dönemde değilseniz, kuvvetlendirmeye başladıysanız ve yavaş yavaş ilerliyorsanız yapabilirsiniz. Ama her zaman söylediğim şey, egzersizleri yaparken bir ağrı, bir acı hissediyorsanız muhakkak durun. Eğer bunu hissedemiyorsanız doktorunuza danışarak daha net bilgilerle kendinizi daha güvende hissedersiniz. Serkan Gümüş, efsanesiniz yine demiş. Çok teşekkür ederiz Serkan Bey. Leyla, boynum çok ağrıyor. Sağ tarafta yanma var. Dört gündür boyun ve omurga videosunu yapıyorum. Çok iyi geldi. Ama farklı bir şeyler de yapmam lazım. Hangi videoyu önerirsiniz hocam? Leyla'cığım, sana da az önceki yoruma benzer bir yorum yapmam gerekiyor. Çünkü maalesef sizi göremiyorum. Evet, egzersizleri yaparken şunlara dikkat edin. Postürümüzü böyle koruyalım. Eğer şu acıyı hissediyorsanız durun gibi yönlendirmelerde bulunuyorum. Yani bunlar biraz daha kişiye özel egzersizler olduğu için sizi görmeden bu yorumu yapmak çok zor. Ama bu egzersizleri yaptın ve çok iyi geldi diyorsun. Harika. Yeni hareketlere geçmek için acele etme. Kuvvetlen, kendini rahat hisset, güvende hisset. Doktorunun da onayıyla bir sonraki derslere ya da bir sonraki bölgelere geçmeni öneririm. Betül Ürüngü, her zaman olduğu gibi de Betül Hanım yanımızda. Yine Fazilet Hanım hoş geldiniz demiş. Harikasınız arkadaşlar. Evet, o kadar şanslıyım ki videomun altında <laughs> zor bir yorum göremedim. Ama tabii ki bütün eleştirilere açığız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Ve biliyorsunuz ki videolarla bütün bölgeleri çalıştırıyoruz. Yetmiyor, katıl programlarıyla bütün vücudumuzu değiştiren seriler yapıyoruz. Yetmiyor, sorularınızı cevaplamak için canlı yayın yapıyoruz ve canlı yayında sohbet ediyoruz. Biliyorsunuz ki perşembe akşamları canlı yayınımız var. Yine YouTube topluluktan veya yine YouTube Story'den bunları duyuruyorum. Ama siz zilinizi de açarsanız bu bildirimler de size gelmiş olur. Ve Instagram Reyhan Oksay alt çizgi Rox adresinde takip ettiğinizde diğer bildirimler de orada bulacaksınız. Ve aynı zamanda biliyorsunuz ki artık TikTok'tayım.
TikTok'ta da farklı içeriklerle, daha farklı konularla sporu, sağlığı ve sanatı işliyoruz. Ve daha samimi sohbetlerle ve daha yakın, daha merak edilenleri cevapladığımız farklı bir platform da var. O yüzden beni bütün platformlardan takip edebilirsiniz. Yeni gelen içeriklere hazır olun. Her zaman kanal daha da büyüyerek, daha da sizin yorumlarınıza dikkat ederek ilerliyor. Lütfen kanala abone olmadıysanız abone olun ve yorumlarınızı benimle hep paylaşın. Belki bir sonraki yorum okumada senin yorumunu okuyabilirim. O yüzden kendine iyi bak. Seni sevdiğimi hiç unutma. Sevgiler, hoşça kal.
I just want you, I just need you. I know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna.